Arkadaşlar bugün güzel sorular çözümlerimizde Soru Yağmuru adında bir oynatma listemiz var biliyorsunuz. O listeye ekleyeceğimiz orijinal yayınlarından güzel bir geometri sorusu var. Kenarortay sorusu. İsterseniz önce bir siz uğraşın. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçiminde bir karton A H boyunca iki eşit parçaya ayrılıyor. Ayrılan parçalar şekil ikideki gibi birleştiriliyor. A B ve A C on iki kök iki olduğuna göre şekil ikide birleştirilen dik üçgenlerin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir? Şimdi burada kenarların on iki kök iki olduğunu bize söylemiş. Yine burası on iki kök iki, şurası on iki kök iki olmak durumunda. İkinci şekildeki ağırlık merkezleri arası uzaklık. Ağırlık merkezleri kenar ortayların kesim noktası. Ben şöyle bir muhteşem üçlü yapayım. Dik üçgen olduğu için. Yani altı kök iki, altı kök iki. Burası da altı kök iki olacak. Hatta biraz büyütelim. Ağırlık merkezi de şuralarda bir yerde olsun. Tabii e, muhteşem üçlü de üçüncü parça da birbirlerine eşit oluyor. Bunlar eşit oluyor. H K altı kök iki. Bu da bire iki oranında böleceği için iki kök ikiye dört kök iki diyebiliriz. Şu açıya alfa diyelim. Bu açıya doksan eksi alfa diyelim. Bakın buradaki üçgende, taradığım üçgende ikizkenar üçgen var. O zaman e, diğer şekilde aynı şekilde, yani şuradaki açı da yine alfa olacaktır arkadaşlar. Buradaki açıyı da alfa diyebiliriz. Biraz çirkin oldu, onu bir düzelteyim ben o alfayı. Şurası da yine alfa olacak. Peki aynı işlemi diğer üçgen için yapsak. Yine burada muhteşem üçlüyü çizsek. altı kök iki, altı kök iki nokta iki kök iki, dört kök iki G ağırlık merkezi ve bize bunların arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şöyle gösterelim. Şu aradaki uzaklığı bize soruyor. Bakın burada da birinci üçgenle eş olduğu için şu kısa kenarın karşısı yine burada alfa derece olacaktır. Yine burası alfa derece olacaktır. Yani iki üçgen birbiriyle eş olduğu için açıların farklı olma durumları olamaz. Dolayısıyla tamamlayan da doksan eksi alfa olacaktır. Dolayısıyla bu H noktasında oluşan açı arkadaşlar, H noktasında oluşan açı doksan eksi alfa ile alfanın birleşimi doksan derece oldu. O zaman orada nasıl bir şey oluşuyor? Şöyle dört kök iki, dört kök iki ve arası da doksan derece oldu. kırk beş kırk beş doksan olduğu için karşıdaki kenarda sekiz santim oldu. Bence gayet güzel bir kenar ortay sorusuydu. Umarım hoşunuza gitti.